Merhabalar değerli dostlar. Gökkuşağı T V, ben Emine, kanalıma hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Size yol üstünde, hastanenin yolu, hastane yolu üstünde gördüğüm Japon Yasemini çekmek istedim. Bu bir ya, e, Japon Yasemini türüymüş. Harika, bayıldım. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Şuna bakar mısınız? Önümüzde parmaklık korkuluk olduğu için geçemiyorum bahçeye ama bunu uzaktan görüntüledim. E, güneş var. Ne kadar net görüldü bilmiyorum ama şöyle e, o kadar çok var ki burada. Ee, şu ta yukarıdan beri hep Japon Yasemini. Ama onların çiçekleri dökülmüş. Şunların çiçekleri henüz dökülmemiş. Ya bu kışın ortasında biliyor musun? Yani Ocak ayının çıkışı, hatta Ocak ayının çıkışı zemheri ayında şu çiçeğin şöyle açması çok mükemmel. Değerli dostlar, bakar mısınız? Ben bunu çekemeden edemedim. Çok tatlı, rengisinin sarısı mükemmel. Harika bunlar ya. Arkadaşlar bakın, uzanmışlar şuralara doğru. Şöyle yollara dökülmüşler. Çok yakın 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 çekeyim size. Bakın, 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 bakın. Hiç gördünüz mü böyle bir çiçek türü? Ben görmedim. İlk defa görüyorum bu Japon Yasemini türünü. Evet, buna çok yakınım. Aramızda korkuluklar olsa bile çok yakın bunları çekebiliyorum böyle. Ay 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 ay. O kadar da büyük ki ağacı. Şöyle alayım size. Bakın uzaktan alacağım şöyle. O kadar büyük yer kaplamış ki bu yer. Ben ilk defa gördüğüm için, yani bunu bilenler vardır mutlaka arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Belki sizin de var. Ama ben ilk defa görüyorum. Çok güzel bir çiçek. Edinmek isterdim gerçekten. İşte böyle arkadaşlar, bu güzelliği sizinle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, evet değerli dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler gönderiyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.